Özellikle iki bin sonrasında böyle e, kenarda kıyıda böyle eşcinsellik güzellemesi yapmaya başladı özellikle şeytan. Oradan yürüyor. Dizinin, filmlerin kenarlarına eşcinsel karakterler koymaya başladı fark ettiyseniz.
Aynen.
Orada var, burada var, şurada var. Hatta bir takım platformlarda çatır çatır seviştiriyor da reis. Hani e, değişik yabancı platformlarda görüyorsun. Para verip izliyorsun onları. Para verip izliyorsun bir de üstüne. <clears throat> Düşün yani artık yani. Bu hale getiriyor. Böylece ne oluyor? Algıların değişmeye başlıyor. Hani alimin ulemanın hikmetli sözleri olur ya. Okursun dersin ki vay arkadaş Hazret ne güzel söylemiş. Hatta atasözlerimizin, deyimlerimizin çoğu da alimin ulemanın, evliyanın sözü demiştim ya, hatırlayın. Bakarsın dersin ki Hazret ne güzel söylemiş ya dersin. Şeytanın da böyle hikmetli sözleri vardır işte. Nasıl hikmetli? Tersten hikmetli. Nasıl hikmetli olacak? Anti hikmetli diyelim ona ya da. Ee, bak şöyle der. Tabii bunu sana demez de e, normların anasını bellersen her şey normal olur bizim olan der. Bak dikkat et. Normların anasını bellersen her şey normal olur. Sen orada gördün, burada gördün mesela bir eşcinsel karakteri veya içen, içki içen birisini gördün gördün. E zaten sende bir norm oluşmadığı için sen onları normal kabul etmeye başladın. Algın gitti şu anda. Bu andan itibaren bitti, biliyor musun? Normun bozulduğu vakit, senin için normal bozulduğu vakit, algını görüşünü bozduğu vakit ne oluyor biliyor musun? Normal olur anormal. Anormal olur normal. Güzel olur çirkin, çirkin olur güzel senin için artık o saatten sonra. Gel de ayıkla pirincin taşını. Bu kimseye o saatten sonra hangi şeytan kimin nereden yakaladıysa o konuyu anlatmanızın ihtimali yoktur biliyor musunuz? Mesela kimisini eşcinsellikten, kimisini zinadan, kimisini hırsızlıktan. Adamın balya balya parası var, hırsızlık yapar. Bak herkesi başka bir yerden yakalamış olabilir. Kimi nereden yakaladıysa onu o konuyu anlatmanız imkansız hale gelir. Renk körü olmuş bir adama döner aslında. Sen dersin ki kırmızı, o diyecek sana yeşil. Sen diyeceksin yeşil, o diyecek sana kırmızı o konu hakkında, değil mi? Peki renk çatışmasının olmadığı bir yerden anlatayım mevzunun ne olduğunu. Mesela siyah beyazda bu renk çatışması olmaz değil mi renk köründe? Abim miydi renk körü?
Evet.
Değil mi? O kırmızı yeşil şaşırır durur o.
Aynen.
<clears throat> Bak çatışma siyah beyazda ama o çatışma yok değil mi? Yani siyah beyazı temiz görüyor. Şimdi ben az evvel ne demiştim? Hani ulan bir kuzu çevirme olsa da yesek demiştim değil mi? Kişinin meşrebine göre değişir. Kimisi tatlı ister, kimisi dondurma ister, başka bir şey ister ama şöyle diyen görebilir misiniz? Ulan bir insan tezeyi olsa da yesek diyenini görebilir misiniz?
Hayır.
Hah işte cennette de aynı bu şekilde istemezsiniz. Dünyada size çirkin işleri güzel gösteriyor da o yüzden şeytan ballandırıyor. Nereye nereye bağladım fark ettin mi şu anda? Bütün haritayı gezdim ama.
Evet.
Bütün haritayı dolaştık bu arada.
<laughs> Konuyu unuttuk neredeyse.
Ben bağlayıverdim de. Bu arada biz onu da gördük. Hani bizim nesil hani insan tezeyi yerken de gördük çok şükür. Onları da görmüşlüğümüz var. Ee, hani Two Girls One Cup desem birçok kimse bilecek. Bak siz bile görmüşsünüz. Hani o bir neslin travmasıdır.
Aynen.
Hani o videoyu gördükten sonra bir nesil komp bak sadece bizden bahsetmiyorum, yanlış anlamayın bu arada. Bir ülke bazından bahset, dünya çapındadır o video. Bilmeyen yoktur bak, söyleyince siz bile bildiniz. Ha, öyle bir nesildik ki bizimki sizden biraz daha şey hani e, Telefonların yavaş yavaş akıllandığı, insanların ise yavaş yavaş akıllarını kaybettiği bir dönemdi bizimkisi. Şu anda yeni nesil tamamen Android. Bildiğin tamamen Android'dir yeni nesil. Yani ne demek istiyorum? Android derken açık uçlu yazılımlar gibi. Şeytan istediği gibi kodlarını istediği gibi bozuyor. İstediği gibi yani şey yapabiliyor, ayarlarını oynayabiliyor. Zaten birebir hepsine erişimi var mı şeytanın elindeki tabletlerle, telefonlarla? Bütün hepsine gençlerin birebir erişimi var değil mi? E, finalinde ne oluyor? Yeni nesil komple kodu bozuk geziyorlar işte böyle ortalarda. Kodu bozuk şekilde.